Sessiz sessiz ağlar gibi aman <laughs> Zaman geldi gezer keser vayım, vay aman kes göz kes Gözlerim kes kes Gözlerim kes kes Ha bu, kes Hadi kes bu, odur kes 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 odur, Aa, yo, odur. <laughs> Kış kurtarar yaz olan Kırlalar göle gelir Ay can ay nasıl Ne güzel bir şey bahar Dodağımda gülüş var Burası güzeldi Oku da akır açımı Bir yol bulalım Dünyadan uzak Yapma o bakımı değil yani Yeter olur görmüşsen olur Kardeş çok gerçek bu yapar ee ne, ne kadar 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 ne, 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 ne <jamais> Kardeş bu mahnıdan iki kilo da bir tane de mahını veririm oui, okuyayım mı onlar okuyayım mı onlar. Okuyorum okuyorum bu ayaklarımdan döndü bu zalimin yüzünden Mahmut Dostum senin bir suçun yok Anlıyorum gözümden Ay can hay Bu gece yum gözlerini Hayalına ha? oh. gelin gelin Karı hırağ, hep solmasa Bir yüzünü görün gelin Ha bu böyle yasam oldu ye Vay dada Ha bu oldu ap odi deyəsən. O nətar odur odur. Ə onda bunu çaqlam, çaqlam. Ola onlar mən bir dənə də da masterov oxuyum. Maşap, maşap, maşap. Ola, Ma nədir? Maşu, maşu, şupşep, yox. Maşa midir? Ap dolan qəşəy oxu, qoy oxusun. Dolan mənə qolunu. Mənə qola dolanını. Artıq sevmədiyən. Ela bici sana dönmeyeceğim. <laughs> <laughs> Haydi gözlerim, şeker <laughs> azarım.